Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Et-temiz. Bugün temiz konusunu işleyeceğiz. En son dersimizde hal e, ve zihalın şartlarını işlemiştik. Bugün temizi işliyoruz. Kale, babı temizi, müsannif dedi temiz babı. Et-temyizu huvel ismul mansubu. Temizin bir e, tarifini yapacağız baştan. Temiz nedir? Acrumiyeden okuyoruz. E, huvel ismu bir isimdir. El mansubu mansub bir isimdir. El mufassiru bu mensup isim tefsir ediyor. Neyi? Lima inbeheme minez-zevati. Zatlardan müphem olanları tefsir eden mensup bir isimdir. Zattan müphem olan, yani zat derken temizden önceki ismin kendisinde bir kapalılık vardır. O ismin zatında bir kapalılık vardır ve bu temiz o zatı tefsir ediyor. Tabi bu temizin bir kısmıdır. Temizin bir de nispet, nispetin temizi var. Orada şarih alta her ikisini de söyleyecek. Burada biraz yetersiz kalmış müsannifin bu tanımı. Çünkü sadece temiz iki ana e, konuya ayrı, iki ana şey ayrılır. Bir tanesi işte e, zatın temizi, diğeri de nispetin temizi. E, bizim müsannifin tanımı e, sadece zatın temizini içermiş. Şarih e, o eksiği tamamlamış. Nahvu alta gelecek. Nahvu kavlike tasabbebe Zeydun arakan. Mesela burada tesebbebe Zeydun arakan zatın temizine örnek değildir. Nispetin temizine örnektir. Tasabbebe Zeydun, Zeyd döküldü. Yani Zeyd döküldü. Nasıl döküldü? Arakan ter olarak, ter açısından. Yani aslında dökülen şey Zeyd'in teridir. Yani tasabbebe arku Zeyd'indir aslında. Yani Zeyd'in teri döküldü manasındadır. Ve tefakka'a bekrun şehmen. Burada da tefakka'a, tefakka'a işte e, yarılmak, deşilmek manasındadır. E, Bekir yarıldı, deşildi. Nasıl? Yani tabii bir, e, bu nis, gene nispette bir kapalılık var. Yani Bekir'in ne diye yarıldı, çatladı? Şehmen yağ açısından. Şehm e, vücuttaki işte iç yağlardır. Yani o kadar e, şişman oldu ki yağ, e, yağları yaralı, yarıldı e, ve o kadar şişmanlıktan yağları çatladı manasında. Tefakka şahmu Bekrin'dir aslında. Yani Bekir'in yağları böyle yarıldı, çatladı. Ve tabe Muhammedu nefsen. Bu örnek de yine nispetin temizine örnektir arkadaşlar. Tabe Muhammedu nefsen. Muhammed hoş oldu.
Nispette bir kapalı var. Nasıl bir hoşluk? Nefsen, nefsi olarak Muhammed'in şahsi, nefsinin kendisi hoş olduğu manasında. Yani asıl da şöyledir. Tabe nefsu Muhammed'in manasındadır. Veştereytu işrine kitaben. İşte zatın temizine bu örnek güzeldir. Budur daha doğrusu örneği. Veştereytu işrine. Ben yirmi satın aldım. yirmi ne? İşte arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yirmi kelimesinin zatında, yani kendisinde, o ismin kendisinde bir kapalı var. yirmi çünkü her şey olabilir. yirmi kitap olabilir, defter olabilir, kalem olabilir, ağaç olabilir, masa, her şey olabilir. Ama bu yirmilikteki kapalığı kitabın temyiz ediyor. Veştereytu işrine, ben yirmi kitabın, kitap satın aldım. Ve melektu tis'ine na'ceten. Burada da yine aynı durum geçerli. Burada da yine tis'ine kelimesinin zatında, kendisinde bir kapalı var. Ve melektu tis'ine, ben doksana sahip oldum. Malik oldum. doksan ne? Na'ceten, doksan koyuna. Ve Zeydun ekremu minke eben. Burada da yine ve Zeydun ekremu minke, Zeyd senden daha kerimdir. Hangi açıdan olabilir? İşte eben, yani babalık cihetiyle, babalık açısından senden daha kerimdir. Baba yönüyle senden daha kerimdir. Ve ecmelu minke veçhen, ve yine Zeyd senden daha güzeldir. Hangi açıdan? Yine bir kapalık var. Veçhen, yüz açısından, yani yüz güzelliği açısından senden daha güzeldir. Şerhe geçiyoruz. Şerhte daha güzel açıklayacak bu temyizi inşallah. Ve ekulu, ben derim. Li temyizi fil lugati ma'neyani. Temyizin lügatta iki manası var. Lügat manası, sonra istilaha geçeceğiz. El-evvelu, bir tanesi et-tefsiru mutlakat, mutlak tefsir manasında. Tekulu dersin. Meyyestu keza ey fassartu. Yani falan şeyi tefsir ettim. Meyyestu keza, onu, onu tefsir ettim manasında. Ve thani, ikinci manası faslu ba'dil umuri an ba'din. Bazı işleri bazılarından ayırmak. Bu manada da iki bazılarını bazılarına ayırmak, ikisinin arasına ayırmak, fasl etmek e, bu manada da kullanıyor. Tekulu meyyestul kavme, yani ey fassaltu ba'dahum an ba'din. Yani bazılarını bazılarından ayırdım demek istiyoruz. Ve temyizu fi istilahin nuhati, nahucuların istilahında temyiz ise ibaretun, şundan ibarettir. Anil ismi sarihil mansubil mufassiri lima inbeheme minezzevati evin nisebi.
İşte yine isimdir, sarih bir isimdir, mansuptur, tefsir eder. Lima inbehme minez-zevati, zatlardan müphem olanları, zatta müphem olanları biraz önce yukarıda verdiğimiz örnekte işte işrune ve da tis'ine, işrine ve da tis'ine kelimeleri o zatında bir kapalılık vardı. Ya o zattaki kapalılığı, müphemliği tefsir eder. Evi nisebi ya da nispette. Mesela işte ilk örnekler. Tesebbebe Zeydun arakan örneklerinde olduğu gibi. Oralarda neydi? Yani Zeyd'in tesebbebe ile Zeyd arasındaki nispet, bu nispette bir kapalılık var. Arakan onu temyiz ediyor. Yani ya zatın müphemliğini tefsir eder ya da nispette bir müphemlik vardır, onu tefsir eder. Fekavluna el ismi biz dedik. Mana bunun manası enne temyize temyiz la yekunu fi'len ve la harfen. Bizim temyizimiz fiil ya da harf olamaz. Demek ki isim olacak bir. Ve kavluna bizim şu sözümüz as-sarihi dedi. E, bu da lihracil ismil müevveli. Müevvel isimleri tanımdan çıkarmak içindir. Yani müevvel isimler tanımıza girmesin. Onlar müevvel isimler temyiz olmaz. Feyne temyize, çünkü temyiz la yekunu cümleten ve la zarfen. Ne cümle ne de zarf olmaz. Halde oluyordu değil mi? Bi hilafil hali. Halı hilafına. Halda biz görmüştük ki işte cümle olarak gelen bazı haller vardı. Biz onları tevil ediyorduk. E, müfret teviline sokuyor, nekire tevilinde müfret teviline sokuyorduk. E, ama temyizde ise öyle değildir. Temyizde cümle veyahut da zarf gelmez. Onun için sarih isim olacak. Ve kavluna el mufassiru lima inbahme minez-zevati, zatlardan müphem olanları, evin nisebi ya da nispetten müphem olanları tefsir eder. Bizim bu sözümüz yuşiru işaret ediyor ki ila enne temyize ala nev'ayni. Yani bize temyizin iki nev olduğunu, iki çeşit olduğunu bize işaret ediyor. Yani te, tanıma bunu koymamızın manası, yani demek ki temyiz iki gruba ayrılır. Bir zatın temyizi, diğeri de nispetin temyizi. El evvelu bir tanesi temyizu zati, zatın temyizidir. Ve sani temyizu nisebi, nispeti nispetin temyizidir. Ama temyizu zati, zatın temyizine gelince ve yusemma eyden temyizel müfredi. Buna müfredin temyizi diye isim de veriliyor. Yani müfredi tem temyiz ediyor. Zatı derken müfredi, yani bu isim daha belki e, bizim için anlaşılması daha kolaydır. Feve bunun bir tanımını yaparsak, yani zatın temyizinin bir tanımı yaparsak nedir? Feve ma rafa'a ibhame ismin mezkurin qablehu mücmelil hakikati.
Yani kendisinden önce zikredilen ve hakikati mücmel bırakılmış, hakikati tam tafsilatıyla söylenilmemiş, yani özet bir şekilde söylenilmiş o ismin müphemliğini, kapalılığını kaldıran şeydir. Ma temizimiz o şeydir ki rafa'a kaldırıyor, ibhame kapalılığını, müphemliğini, ismin, ismin kapalılığını. Hangi isim? Mezkurin kablehu, bu temizden önce zikredilmiş. Ve bu ismimiz mücmelil hakikati. Bunun hakikati de mücmel bırakılmış. Tafsilatlı söylenilmemiş, detaylı söylenilmemiş. Özet şeklinde söylenmiş. İşte bu temizimiz ve yekunu ba'del adedi. Şimdi arkadaşlar bu zatın temizi belli yerlerde olur. Mesela bir tanesi adettir. Adetlerden sonra, çünkü sayının kendisinde bir, yani zatı itibariyle bir kapalılık vardır. Bu sayı işte e, yani e, gerçek hayatta neyi ifade eder? Dış hayatta neyi ifade eder? E, burada bir kapalılık vardır. Onun için e, buna temiz gelir. Adetlere, sayılara temiz gelir. Bir bu. Sonra miktarlara gelecek. Miktarları da üçe ayıracak altta. Yani miktar dediğimiz işte e, tartılabilen şeyler, e, ağırlık ölçüleri e, veyahut da işte hacim ölçüleri e, ya da alan ölçüsü dediğimiz üç diğer e, bu üçüsünü de e, miktarlar diye onlardan sonra da temiz gelir. Bir adet, iki miktar. Bu ikisinden sonra temiz gelir, zati temiz. Nahvu kavli Teala, adetten sonra olana örnek. İnni ra'eytu ahada aşere kevkeben. <clears throat> Muhakkak ki ben ra'eytu gördüm ahada aşere on bir. Ben on bir gördüm. on bir ne? İşte bu on bir sayısında bir kapalı var. Yani eğer temiz olmasa on birin ne olduğunu biz bilemeyiz. İşte bu temiz o on bir sayısının sayısından neyin kastedildiğini açıklıyor, beyan ediyor. Kevkeben işte on bir yıldız gördüm. İnne iddete şuhuri indallahi isna aşere şehren. İşte burada da muhakkak ki Allah katında ayların sayısı on iki nedir? on iki aydır. İşte şehre ne yapıyor? on iki kelimesinin kapalılığını gideriyor. Bize o on ikinin ne olduğunu, ay olduğunu söylüyor. <clears throat> Ev ba'del mekadri ya da miktarlardan sonra dedik. Bu miktarlar da üç kısma ayrılır. Miktarlar dediğimiz nedir? Minel mevzunati, tartılabilen şeyler. Yani e, ağırlık ölçüsü. Ağırlık ölçüsü nahvu. İştereytu ritlen zeyten. Yani bir ritel satın aldım. Bir ritel ne? Yani sanki bizim e, memlekette işte biz kilo kullanıyoruz genelde ağırlık ölçüsü olarak. İşte bir kilo satın aldım. Bir kilo ne? Belli değil. İşte zeyten demekle bir ritel yağ aldım.
Bu onu açıklıyor. Bir kilo yağ aldım dediğinde e, bunu açıklıyor. Ritlen e, arkadaşlar işte Araplarda kullanılan bir ağırlık ölçüsüdür. dört yüz elli gram e, civarındadır. E, bir ağırlık ölçüsü birimidir. Ev el mekilati ya da bu mekadir dediğimiz ya e, ağırlık ölçüsünden olan mevzunatlardandır veyahut da e, hacim ölçüsünü ifade eden mekilat, yani ölçülebilen şeyler. Nahu iştereytu irdebben kamhan. Yani bir irdep satın aldım. Bir irdep ne? Bir irdep kamhan, buğday. İrdep arkadaşlar işte litre cinsinden yüz doksan sekiz litreye denk gelen bir hacim ölçüsü birimidir. Farz-ı misal bizim burada diyelim bir varil diyelim. İştereytu mesela bir varil satın aldım. Bir varil ne? İşte bir varil dolusu buğday. İşte bu kamha ne yapar? O irdep kelimesini temyiz eder. Vel misahati, misahat da arkadaşlar işte e, alan ölçüsü, bizim işte metrekare dediğimiz, e, işte kilometre dediğimiz o alan ölçüsünü ifade ediyor. Ya da bu işte misahati bildiren kelimelerden sonra gelir. Nahu iştereytu feddanen erden. Bir feddan aldım. Bir feddan diyelim bizim bugünkü işte bizim kullanımıza göre bir dönüm. Bir dönüm satım aldım. Bir dönüm ne? Belli değil, değil mi? Erden diyorsun. İşte bir dönüm arazi satın aldım. Bir dönüm ya da arsa satın aldım. İşte bir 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 feddan aldım. Feddan ne? Bir feddan yer aldım. Feddanın şeyi ne kadardır? Ona bir bakayım. dört bin iki yüz metrekarelik bir alan ölçüsünü ifade eden bir kelimedir. Bu anlaşıldı arkadaşlar. Yani zatın temyizi belli şeylerden sonra gelir. Onlar da yukarıda söylediğim şeylerdir. Ve emma temyizun nisbeti, nisbetin temyizine gelince ise. Ve yusemma eyden temyizel cümleti. Buna cümlenin temyizi de denilir. Niye? Çünkü önceden bir cümle var ve bu cümledeki nispette bir kapalılık var. Yani müsnedin müsnedu ileyhe olan nispetinde bir kapalılık var. İşte bu temyiz o kapalılığı gideriyor. Feve zaten tanımı söylüyor. Ma refa'a, yani bu o temyizdir ki kaldırıyor. İbhame nisbetin fi cümletin sabikatin aleyhi. Bu temyizden önce geçen cümlenin nispetindeki müphemliği kaldıran temyiz kısmının adı bu, bu temyizdir.
Ve ve darbani, bu temyizimiz de iki kısımdır. Yani nispeti, e, nispet temyizi iki kısımdır. Nedir? E, El evvelu bir tanesi muhavvelun. Bu bir tanesi muhavveldir. Yani aslında bir fail veyahut da mef'ul veyahut da mübtedadan veyahut da mübtedadan aslında dönüşmüştür, temyiz olmuştur. Yani muhavvel derken dönüşmüş. Bir şeyden dönüşmüş. Ve sani gayru muhavvelin, ikinci bir kısım vardır ki herhangi bir şeyden dönüşmemiştir. Fe emmel muhavvelu, muhavvel olan temyiz, yani bir şeyden dönüşmüş olan temyiz, fehuve ala selâseti enva'in, bu üç kısma ayrılır kendi içinde. Ya failden muhavveldir, failden dönüşmüştür, ya mef'ulden dönüşmüştür veyahut mübtedadan dönüşmüştür. En-nev'ul evvelu el-muhavvelu anil fail. Birincisi, failden muhavvel olan, dönüşmüş olan temyiz. Ve zâlike, bu da nahvu şu örnekler gibidir. Tefakka'a tefakka'a Zeydun şahmen. Zeyd, Zeyd yaraldı. Zeyd yaraldı. Zeyd deşildi. Ne? Şahmen yağ, yağ olarak. Yağlanmadan dolayı. Yani aslında nedir? El aslu fi, bunun aslı şudur. Tefakka'a şahmu Zeydin. Zeyd'in yağı yarıldı, çatladı. Fehuzifel mudafu, burada mudafımız olan Zeyd, Zeyd hasfe gitti. Ve ukimel mudafu ileyhi, pardon, e, mudafımız şahm, mudaf gitti hasfe, e, şahm hasfe gitti. Mudaf ileyhimiz olan Zeyd de onun yerine geldi, yani fail oldu. Çünkü tefakkanın faili şahmuydu. E, şahmuyu hasfe götürdük. Zeyd mudaf ileyhimiz olarak onun yerine geldi, yani fail oldu. Ve huve Zeydun mukamehu, onun yerine geldi. Fe irtefa'a irtifa'ahu, onun gibi, yani şahm gibi o da merfu oldu. Failiyet üzerine merfu oldu. Peki şahm hasfe gitti, bütünüyle kayıp mı oldu? Yok. Thumme utiye bil mudafi, sonra o mudafi tekrar, o mudaf tekrar getirildi. El mahzufi, o mahzuf olan mudaf tekrar getirildi. Fe intesebe ala temyizi, temyiz üzerine mensup oldu. O şahm hasfe gitti, Zeyd onun yerine geldi. Sonradan şahm temyiz olarak geri geldi. Oldu ne? Tefakka'a Zeydun şahmen oldu. En-nev'u thani, ikinci nev' el muhavvelu anil mef'uli. Mef'ulden dönüşmüş olan. Ve zalike, bu da nahvu kavli teala, şu örnekte olduğu gibidir. Ve feccernel arda uyunen.
Ve feccerna yani fışkırttık, çıkarttık. El arda yeri. Yeri nasıl fışkırttık? Yer fışkırmaz ki. Yerin pınarları fışkırır değil mi? Uyunun, işte uyunun temizdir. Yani yeri pınarlarla, pınarlarını fışkırttık, yerden çıkarttık. İşte bunun asli nedir? Aslu, bunun asli ve feccerna uyunel ardı. Yerin pınarlarını fışkırttık, çıkarttık. Fefu'ile fi mislu ma sebeke. Burada da biraz önce yapılanların benzeri yapıldı. Yani ne oldu? İşte uyun kelimesi hasfe gitti. Ard onun yerine geldi. Onun gibi mensup oldu. Mef'uliyet üzerine. Uyun kelimesi de sonradan o temyiz olarak mensup geldi. En-nev'u thalis, üçüncü nev. El-muhavvelu anil mübtedei. Mübtedadan dönüşmüş olan temyiz. Ve zalike nahvu kavli Teala. Bu da Allah-u Teala'nın şu ayetindeki gibidir. Ene ekseru minke malen. Şimdi burada ene ekseru minke malen, ben yani mal açısından senden daha çokum. Yani benim malım senin malından daha çoktur. Ve aslu, bunun asli nedir? Mali, benim malım, ekseru min malike, senin malından daha çoktur. Peki ne olmuş burada? Fehuzifel mudafu, mudaf hasfe gitti mal. Ye kaldı orada. Ve vel mal. Ve ukimel mudafu ileyhi, mudafu ileyhi ki bizim burada mal kelimesinde mudaf ileyhimiz ye kalıyor değil mi? Ve huve eddemiru lezi huve ya'ul mütekellimi, ki geriye kalan mütekellim yası olan damirimizdir. O ye malın yerine ikame edildi. Mukamehu, onun yerine ikame edildi. Onun yerine geçti. Ama biz e, bir sorun var burada değil mi? Çünkü ye e, muttasıl e, muttasıl bir damir idi. Şimdi e, şey gitti, müdafisi, müdafi gitti. Dolayısıyla kendisi tek başına kaldı. Tek başına olmaz. Ne yapacağız? Burada mecbur onu munfasıl damir olarak alacağız. Feyirtefa, bu damirimiz kendisi merfu oldu. Niye? Çünkü mal kelimesi mübtedaydı, merfu'tu. Dolayısıyla onun yerine de geçen onun gibi olması lazımdı. Dolayısıyla y'yi de merfu ettik. Ve ve irtefa irtifa'u ve infasala. Yani hem o hasfe giden mal gibi merfu oldu, ayrıyeten de munfasıl damir oldu. Çünkü müttesil olarak tek başına orada duramaz. Kural gereği duramaz. Mecbur munfasıl damir oldu, ene oldu. Ene oldu. لِأَنَّ يَا الْمُتَكَلِّمِ, çünkü mütekellim yası damirun muttasilun, muttasıl bir damirdir. Kema arafta, sen bildiğin gibi biliyorsun ki o muttasıl damirdir. Orada tek başına kalamaz. Mecbur munfasıl damira dönüşecek. Ve huve la yubteda'u bi, ki e, muttasıl damirle iptida edilmez. Tek başına onunla cümleye başlanılamaz.
Sümme ciye bil mudafil ma'zufi. Sonra o mal kelimesi hasfe gitti ya, o mahzuf olan mudaf, o getirildi. Fecu'ile temyizen, temiz yapıldı. Fesare kema tera, gördüğün duruma girdi. Yani ene ekseru minke malen oldu. Ve emma gayrul muhavveli, muhavvel olmayanlar, yani bazı temizler de var ki nispeti temiz eder ama yani fail veyahut da mef'ul veyahut da müptedadan dönüşmemiştir. Yani öyleleri de var Arapçada. Ee, onlar da mesela bir örnek fenahvu imtela'l ina'u ma'en. İmtela'l ina'u, kab doldu. Kab doldu. Nasıl? Ma'en, suyla. Yani kab, o kab suyla doldu. Bu kısım bitti arkadaşlar. Bu diğer kısım da azdır. Onu da bitirelim. Konuyu, e, temiz konusunu bütünüyle bitirelim. Şurutu temyizi, temyizin şartları. Kale ve la yekunu illa nekireten. Temyizimizde de arkadaşlar o da hal gibi bir şartımız nekire olacak. Ve la yekunu illa ba'de tamamil kelami. İkinci şartımız da kelam tamam olduktan sonra gelecek. Halda da bu şarttı ama bazı durumlarda hal öne geçtiği oluyordu. Fakat temyizde o yok. Temyizde hiç öne geçmek yok. Ve ekulu, ben derim. Yüşteratu fit temyizi, temyizde şart koşulur en yekune nekireten, nekire olması şart koşulur. Ya da yeşteritu fit temyizi en yekune nekireten, ya da temyizde nekire olması şarttır. Fela yecuzu en yekune ma'rifeten, marife olması caiz değildir. Ve ama şimdi biz dedik ya marife olması caiz değildir ama Arapçada bazı metinler karşılaştığımız bazı yerlerde tek tük işte temyizin e, marife şeklinde gördüğümüz var. O, o tür şeyler önümüze çıkabilir. E, Müsannif, şarih bunu önceden düşünmüş. Hemen bize bir örnek getirdi. Ve ama kavlu şair, şairin şu sözüne gelince Ra'eytuke lemma en arafte vucuhena saddette ve tibnen nefse ya kaysu an amrin. İşte burada şimdi arkadaşlar şairin manasını söyleyeceğim. Önce burada ve tibte en nefse ve tibte en nefse. En nefse kelimesi bu tabe kelimesinden sonra gelmiş temizdir. Temizdir, nispetin temizlidir. Ve tibte en nefse yani senin nefsin hoş olduğu manasındadır. Senin nefsin hoş olduğu manasındadır. Bakıyoruz ki zahiren üzerinde bir eliflam var. Eliflam bizim bildiğimiz eliflam genelde marife yapar. E biz demiştik temiz nekire olacak. Buna nasıl bir çözüm getireceğiz? Şimdi altta söyleyecek. Şarah diyecek ki diyecek ki bu eliflam eliflam marife değildir diyecek. Şimdi şiiri de e, manasını bir okuyalım. Ra'aytuke seni gördük, Reytüke seni gördüm. Lemma en arafte vucuhena, sen bizi tanıdıktan sonra, vecihimizi tanı, arafte vucuhena, yüzümüzü tanıdıktan sonra, ya burada vücuhtan kasıt kendileridir. Yani sen bizi tanıdıktan sonra sadatte sen yüz çevirdin ve tibte nefse ya kaysu, ey Kays, ve sen hoş oldun, razı oldun ve sadatte yüz çevirdin an amrin amrdan. Amrın katlinden dolayı sen gelmiştin. Ee, yani kısas talebiyle gelmiştin. Ama sen bizi tanıyınca, bizi tanıyınca e, razı oldun e, e, ve Amr'ın e, kısasıyla, kısasından yüz çevirdin, geçtin, vazgeçtin. İşte burada ve tibte en nefse feyne kavlehu en nefse temyizun. Bu en nefse kelimesi temyizdir. Ve leyset el hazihi elil mu'arif. Evet. Ve leyset el hazihi, işte bu el değildir. Elil muarrifete. El muarrif değildir. Yani tarif yapan el değildir. Bu en nefsenin üzerindeki el bizim bildiğimiz el marife, muarife değildir. Yani muarrif yapan, tarif haline getiren, e, ismi, kelimeyi marife yapan el değildir. Hatta yelzeme minhu meci'u temyizi marifeten. Ki yani eğer eli marife olsaydı temyizin marife gelmesi lazım gelecekti. Yani bu eli marife değildir ki değildir ki temyizin marife gelmesi lazım gelmesin, gelmez. Belhiye peki nedir? Belhiye zaidetun. Bilakis bu el eli zaittir. La tufidu ma dehalet aleyhi tarifen. Üzerine dahil olduğu şeye tariflik faydası vermez. Üzerine dahil olduğu şeyi marife yapmaz. Fehuve nekiretun. Dolayısıyla bu nefsi nekire kabul ediyoruz. Ve huve muvafikun lima zekerna mineşşerti. Dolayısıyla bizim şarttan söylediğimize de uygundur. Yani şartımıza bir zarar vermiyor. Çünkü eliflam eliflam ve muarrif değildir. Tarif yapan eliflam değildir. Ve la yecuzu fi't temyizi en yetekaddeme ala amilihi. Temyizin kendi amelinin önüne geçmesi de caiz değildir. Bel la yeci'u illa ba'de tamamil kelami. Bilakis kelam tamam olduktan sonra, yani kelam bittikten sonra gelir. Ey ba'de istifail fi'li fa'ilehu vel mübtedei haberu. Yani fiil failini, mübteda haberini aldıktan sonra, bunlar tam olduktan sonra temyizimiz gelir. Kitabımız burada bitti. Arkadaşlar aşağıdaki temrinatları, ondan sonra e, tedribun alel i'rab, i'rabla ilgili temrinat var bir de. Bir o var. Bir de esiletin, bir de sorular var. Bunları hepsini kendi kendinize evde çözüyorsunuz inşallah. Allah'a emanet olun. Elhamdülillahi Rabbil alemin.